Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim bloğum oyunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet. Yanımda tabii ki de bilinmeyen kişi var. Burada. Evet. Bloklarımız bunlar. Benim bloğum gördüğünüz gibi bu. Sen başlayabilirsin bilinmeyen kişi.
Arkadaşlar bu da benim bloğum. Gördüğünüz gibi. Senin bloğun. Ya unuttum bir dakika. Kolay kırılabilen bir şey mi?
Yani hayır. Mı?
Kolay kırıl.
Bir dakika. Hayır diyebiliyorum. Yani benim bilgime göre hayır.
Yani kolay kırılıyor mu?
Ya tam olarak bilmiyorum. İstersen başka soru sor.
Tamam öyle olsun. O zaman bloğun ışık yayıyor mu?
Hayır.
Ah, tamam.
Senin bloğun dünyada bulunuyor mu?
Dünya
Bir dakika bir düşüneyim. Hayır.
Dünyada bulunmuyor. Bir dakika. Bunları kapatacağım arkadaşlar. Şu. Sen o soruda sorabilirsin.
Senin bloğunda kırmızı renk var mı?
Benim yok.
kırmızı renk yok. Tamam.
Sonra şimdi bunları da kapatayım. Senin bloğun katman kayası mı?
Hayır. Senin bloğun koyu renkte mi?
Evet.
Renk.
Senin bloğun bir dakika. Ben yanlış şeyi mi kapattım? Yok. En son söylediğimde senin bloğun dünyada bulunan bir şey miydi dedim, değil mi?
Hayır.
Evet demiştin değil mi?
Hayır. Benim bloğum dünyada bulunmuyor.
Bulunmuyor. Senin bloğun ruh kumu mu?
Ya evet bildin.
<laughs> Arkadaşlar çok hızlı bir video oldu bence. Gel bir bilinmeyen kişi.
Tamam geliyorum.
Benim bloğum gördüğün gibi canavar canlandırıcısıydı.
Hayır düşünmüştüm. İki blok arasında kalmıştım. Şu obsidiyenle canlandırıcı arasında kalmıştım.
Evet arkadaşlar, bu bir videonun da sonuna geldik. Geçmiş bayramınız da <laughs> mübarek olsun. Burada videoyu kapatıyoruz.